Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz neredeyiz aşkım? FSM Köprüsü'ndeyiz. Nereye gidiyoruz? Çekmeköy'e gidiyoruz. Hayvanat bahçesine. Saat şu an tam olarak 3.30. Hayvanat bahçesi saat 7'de kapanıyor. Ama biz bütün imkanları deniyoruz. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Biz onu unuttuk.
Ve 1,5 saattir
Ne 1,5 saati? Saat 1'de çıktık. Saat şu an 3.30. 2,5 saattir yoldayız. Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Çay yedim, içtim.
Çay içtin, tost yedin, elma yedin.
Tost yedim. Elma yedim.
Bir de yoruldun mu?
Sigaramı içtim. Yani gerçekten çok yoruldum. Prenses olmak çok zor. Gerçekten çok zor. Değil mi aşkım?
Değil mi?
Çok zor ya. Şimdi FSM Köprüsü'ndeyiz. Sevgilimize tost yapmış. İçeri girmek yasak bunlarla. O yüzden burada yiyoruz. Sonra gireceğiz ama çok sıra var ya. 400 lira diye her yere şey yapmışlar. Akın etmişler. Saat bu arada tam 4. 3 saat sürdü gelmemiz. 3 saat. Olsun bakalım eğlenecek miyiz? Eğlenecek miyiz?
Hı hı.
Tamam. Şimdi sıraya giriyoruz. Aşkım bak derisi de var. El elle.
Çok sert.
Al üstüne kazak yaparsın.
Hayır.
Biraz geri git. Bak şuradan. Ha. Al, al, tamam.
Uzun çektim biraz. Kuyruğuna bak.
Neymiş adı? Iguana.
Bu daha güzel. Bunlar renk değiştiriyor değil mi?
Evet.
Değiştirmedi.
Ya yapma. Can. Can. Veriyorsun. Seni. Yapma, yazık ya. Yazık.
Ama elinin boyunu bileyim ki. Heh.
Tamam.
Gördün mü? Hadi gel. Nasıl?
Bu yetişmek ne kadar oluyor tahminen?
Kaç kilosu ya?
600 kilo mu oluyor?
Çektin mi? Sev bir daha. Dişine mi üzüldü?
Kabuğunu da yemiyor böyle.
<laughs> Kabını da yeme.
Bir de capırdatıyor ağzını.
Ay, sen de evde böyle gel.
Aa, çıkardı.
Aa,
Suyu nerede ya?
Geldik. Maymunla kuşu bekliyoruz.
Bye.
Baykuş mu? Yok ya. Şey, sen söyle ismini ya. Evet, biz hala bekliyoruz. Maymunla neydi?
Can'ın arkadaşıyla papağanı bekliyoruz.
Papağanla aşkımın arkadaşını bekliyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak.
İlk defa omzuma binecek.
Şu ana biner.
Aşkım.
Aa, hemen sana şey yapıyor.
Tırnakları var ya.
Korkmayın, yerini sevin. Korkma. Korkma. Tamam. Teşekkür
Dans ediyor.
Geldi mi?
ederim.
Sonunda geldik.
Arkadaşlar. Bu video da bitti. Çok yorulduk.
Çok yorulduk. Çok büyüktü.
Saat 8 mi?
Evet.
Saat 8.
Herkese tavsiye ediyoruz. Çok güzeldi. Bayıldık.
Gözükmüyoruz ama olsun. Arkadaşlar şu an çıktık. Gidiyoruz. Allah şükürler olsun 1 saat 6 dakika gösteriyor. Bakalım kaç saat sürecek. Saat şu an 8. Evet aşkım. Köprüden şu an geçiyoruz ve günümüz bitti.
Evet.
Saat 8.30-9 oldu. Saat tam 9:10 var.